Ha, gidiyor musunuz?
Hı hı.
Ha, sağ ol.
Nihat nereye gitti şimdi? Bulabilecek mi babasını? Ay çok şükür.
Merhaba.
Behlül hala babamdan haber yok.
Gel canım, gel.
Rengi kül gibi olmuş çocuğun, yazık.
Ne yaptın?
İşte Bihter, Hilmi Önal'ın söylediklerini anlatınca Riva'ya gittim.
Babam oradadır diye mi?
Bilemiyorum işte, gideyim dedim.
Niye oraya gitsin ki?
Ee?
E'si yok işte. Gittim geldim. Kimse yok.
Yalan söyledi işte belli.
Hilmi Önal'dan herhangi bir iz yok değil mi?
Şu düştüğümüz duruma inanamıyorum. Beş paralık adam bizi ne hale soktu.
E peki babam nerede? Niye bizi aramıyor? Merak ettiğimizi düşünemiyor mu?
Demek ki Hilmi Önal'a inandı.
Deli misin? Babam böyle bir şeye nasıl inanır?
Bugün defalarca aradım onu. Önceleri telefonu çalıyordu. Benim aradığımı bildiği halde açmadı. Sonra da Riva'ya gitti.
E gitmemiş işte. Niye gitsin ki?
Bihter, gel buraya Bihter.
Uzanacağım.
Büyük hakarete uğradı. Eğer gerçekten Adnan böyle bir yalana inandıysa...
Olur mu öyle şey canım?
Behlül. Yapma ama.
Şu hale bak, darmadağın olduk. Kahrolasıca görse zevkinden dört köşe olurdu.
Aşkım ne olur sıkma canını. Babam mutlaka o adamın hakkından gelmek için bir şey düşünüyordur. Birazdan gelir çıkar her şey ortaya.
Tamam.
Bülent yukarıda, bir yanına çıkıp baksana. Ben konuştum ama morali bozuk.
O da neler olduğunu anlamıyor, yazık.
Hangimiz anlayabiliyoruz ki? Görülmüş şey mi?
Efendim?
Amcamı gördüm. Evden birkaç kilometre ileride bir yere çekmiş arabayı. Sığınır gibi. Köhne bir lokantaya oturmuş. Bizi düşünüyor belli. Yaşadıklarının ağırlığını düşünüyor. İ- İhanetimizi düşünüyor.
Teslim olma zamanı geldi.
Hayır.
Sonuna geldik Behlül.
Hayır, bunu ona yaptığımı kabul edemem. Ona bu acıyı yaşattığımı kabul edemem.
Artık saklanacak hali kalmadı.
Hayır.
Her şeyin bittiği yerdeyiz Behlül.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.